Oynuyor musun yoksa?
Oynamıyorum, küstüm.
Bak.
Sen ne yaptın? Toparlayacağım. Toparlayacağım. Nereye mi?
Zeynep. Yırtayım mı?
Yırt, yırt, yırt. Yırt.
Toplamıyorum.
Ya yırtacağım gerçekten hepsini. Bana ne? Yırtarsan yırt. Sonra artık evde mi olursun, hastanede mi olursun bilmiyorum.
Ya, Zeynep! Zeynep oynuyor musun yoksa?
Oynamıyorum, küstüm.
Bak.
Sen ne yaptın? Daha da kızdım sana.
Bir tane daha yırtayım mı?
Zaten Zeynep. Seni almak istemiyorum. Ama bu sefer de böyle boş boş yaptı. Of of. Buruş oldu ya. Paralarım hep rezil oldu Maşita. Mahvettim bütün paralarımı.
Zeynep yanlışlıkla oldu. Lütfen beni affet. Ben bunu yapmak istemedim.
Affetmeyeceğim. Paramı yırttın. Ben bunlara ne kadar para verdim? Yeter, ben seninle oynamayacağım artık.
Üf, artık hiç arkadaşım kalmadı. Zeynep de artık benimle küstü. Ben de eve gideyim artık.